Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Onlar ki iman etmişlerdir ve kalpleri Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ra'd Suresi yirmi sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminin kalbi Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ahmet bin Hanbel, Müsned. Ya Rabbi, kalplerimize huzur, gönüllerimize sükunet, hanelerimize rahmet ihsan eyle. Bizi zikrinden uzak bırakma, gaflete düşürme. Kederimizi sevince, darlığımızı genişliğe, korkumuzu emniyete çevir. İmanımızı kuvvetli, kalplerimizi muhabbetle dolu kıl. Ya Selam, Ya Latif, Ya Rahman. Habibin hürmetine bizlere huzurlu bir ömür nasip eyle. Amin.